Diamond Gamer T R'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle duyuru videosunda beraberim. Hatırlarsanız bir tam bir önceki duyuru videosunda hmm, yeni bilgisayar alacağımı söylemiştim. Nedenini anlamışsınızdır umarım. Mesela şu Mineplex server'ını biliyorsunuz, bakın. Şurada Can't Connect Server yazıyor. Bakın o kırmızı yazmıyor muydu? Göstereyim. Ee, hemen şuraya gidelim. Tabii arkadaşlar, orada tanınmış bir kişinin texture pack'ini kullanıyorum. Hmm. Neyse bir dakika, buranın. Tamam. Hemen şuradan game mode yaparsak bir dakika. Again alan. Game mode bir yazalım. Heh, mesela bakın. Yazıyorum red. Orada böyle mi daha iyi? Evet. Aynen. Bir dakika arkadaşlar, işte red. Bak ne diyor? Redstone, kızıltaş tablosunda. Yok, red sand. Bakın renkleri değişik gözüküyor arkadaşlar. Ondan o duyuru videosunu ondan yapıyorum. Mesela şuraya bir koyun ko koyun koyayım. Orada hiç texture pack'le alakası yok. Renklerin değişikliği. Texture pack'le alakası yok. Burada mıydı? Hayır. Hmm, dediğim gibi texture pack'le hiç alakası yok. Hemen şuradan bulabilirsem. Tamam. Nerede o? Ben korktum be. Spawn. Şey, domuz neydi? Pig'di. Zombie pigman değil. Heh. Bakın arkadaşlar. Koydum. Koyamadım. Bakın bu domuz. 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 Bakın. İşte arkadaşlar, bunun için yeni bilgisayar alacağım ben. Yoksa yeni bilgisayar almamın başka hiçbir nedeni yok. Bilgisayarın kötülüğü sayesinde yeni bilgisayar alacağım. Yoksa bilgisayar böyle olmasaydı bilgisayardan ses falan çıkmıyor. Şurada gö bir dakika. Şuradaki hoparlörden falan ses çıkmıyor. İnternette hayır yok. Bir dakika, zombileri hemen bir kapatalım.
Vardı. Ha işte. Bundan arkadaşlar onun için yeni bilgisayar alacağım. Görememişsinizdir herhalde. Bakın. Pig olduğunu göstereyim. Bakın spawn pig yazıyor. Dediğim gibi dedim mi veya hatırlamıyorum. Texture pack'le hiç alakası yok. Gördüğünüz gibi domuz kıpkırmızı gözüküyor. Bak ne kırmızısı. İşte farklı renklerde gözüküyor her şey. Domuz da siyah. Orada arkadaşlar hatırlarsanız Survival Games üçüncü bölümde şey bana eklemişlerdi. Hayır değilim. İnanmazsanız kanıtlamak için video da çekerim. Her şeyi yaparım. Bilgisayarım zaten kaldırmaz onlara. Neyse benden bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.